Yer Mersin, tamam mı? Hepinizin gözünüzü kapatıp hayal etmesini istiyorum. Şu an beni kendimizin yerine koyun. Bir şey diyeceğim, ben cümleleri niye kuramıyorum? Ben kendimizi yerine koyun ne demek abi? Ya beni kendimiz yerine koyun. Beni benim yerine koyun. <laughs> Siz oğlum cümle cümleyi söyleyin chat. Kafayı yiyeceğim, bulamıyorum cümlelerin gerçeğini ya. Beni kendinizin yerine koyun. Öyleydi değil mi? Beni kendinizin yerine koyun. Evet tamam, bu, bu doğrusu, tamam peki. Pekala. Ee, Nervio. Sen de hoş geldin bu arada. Yeni görüyorum. Çok özür dilerim Nervio.
Kendinizi benim yerime koyun.
Evet, kendinizi, kendinizi benim yerime koyun. Evet, bu mantıklı. Teşekkürler. Teşekkürler, tamam. Bu arada e, Mondakik teşekkürler beş lira için, bakacağım. Yer Mersin, tamam mı? Ve sahilin karşısındayız. Ve yanımda bir adet kız arkadaşım var. Hayır, sevgili değiliz, sevgili değiliz chat. Sadece arkadaşım ve cinsiyeti kız. Neden kız olduğunu da anlatacağım. Hani kız olma detayını verdiğimin şeyini söylüyorum. Chat lütfen bir tane. Bir adet. Türkçe dersinde gibiyiz. Bir düzine kız var, yok. Bir, de, bir, de, bir tane kızımız var. Ve bunun ne olduğunu tahmin edin. Bu bir bank. Ve bu bankta ben varım. Yanlış oldu, bir dakika. Ayak kuyruğumu. Heh. Ve yanımda kız var. Evet, nasıl yani bildiğiniz, helal olsun. Bu kadar sinirli değiliz. Bilmiyorum niye sinirli olduklarımızı. Tamam şimdi. Ve normal bir şekilde denizi seyrediyoruz. Hatta size atmosfer verelim arkadaşlar. Atmosferle yapalım. Bu şarkı kötü. Bu, bu şarkı kötü. Böyle. Şu an çok fena hype büyüttüm değil mi? Şu an ya şu an bu kadar hype büyüttüysem bıçaklanıp ölmem lazım mantıken ama öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Buradayım maalesef. Şimdi gayet kız arkadaşımla izliyorum ileriyi böyle. El ele tutuşmuyoruz arkadaşlar. Sadece normal arkadaşım. El ele tutuşmuyoruz. Konuşuyoruz işte böyle hayattan, mayattan, Instagram'daki e, bunu yazan sapık erkeklerden bahsediyoruz. Buna böyle garip garip erkekler yazmış. Bir tane çocuk var, tamam mı? Bunu bir Instagram'dan yazmış. Storiesinde çocuğun ne var biliyor musunuz? Sigara böreğini kaşık ve çatalla yiyor. Böyle ne bileyim, bunlar hakkında konuşuyoruz. Hatta bunun fotoğrafı bile var. Neyse onları göstermeyeceğim. Boş verin şimdi, çocuk falan görür mörür bana dava açar, belli olmaz ne olacak.
Ve uzaklardan, uzak yollardan bir adam geliyor. Adamın bir elinde bira şişesi var, tamam mı? Böyle bildiğin e, altılı bira şişesi var. Düşünün, altılı bira şişesi. Bir elinde de bir sürü gül var. Ve adam sarhoş. Evet, sarhoş. Tebrikler Dark. Adam sallana sallana geliyor. Şöyle sarhoş yüz çizeyim. Böyle Morty. E, tabii, tabii Rick and Morty değiliz ama öyle sarhoş olduğunu anladım. Sallana sallana geliyor yanımıza. Geldi. Biz adamı görmüyoruz çünkü arkamızda yol ve böyle geldi. Ve adam diyor ki önümüze geldi. Elinde güller var. Evet, böyle bir gül yok arkadaşlar. Neyse, gül olduğunu açıklamak için en azından kırmızı yapabilirim herhalde bunu. Gül nasıl çiziliyor chat ya? Allah'tan Gartic iki oynamıyorum var ya gerçekten. Böyle bir şey herhalde ya. Tamam. Ve diyor ki ee, kız arkadaşın yanında bir, bir kız arkadaşına gül al ha. Bir kız gül al ha falan yap. Ben de diyorum ki <laughs> tabii bu gülüş şey gülüş, hani utanma gülüşü. O benim kız arkadaşım değil diyorum. Teşekkürler diyorum. Ve diyor ki tabii bunun için bir dakika, bu şarkıyı geri dönebiliriz artık. Açılsana şarkıyı, bütün atmosferi bozuyorsun. Sen beni kız arkadaşın yanında küçük küçük mü düşürüyorsun lan? Dur, onu yapmak şöyle yapacağız chat, bir dakika chat, özür dilerim. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan ha? Kız arkadaşın yanındaki şey mi yapıyorsun falan diye bir söyleme başlıyor, tamam mı? Daha sonra adam etrafımıza dönmeye başladı. Ve diyor ki lan sen beni ne sanıyorsun lan? He? Sen, sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Benden daha mı şey sanıyorsun deyip dönmeye başladı. Ve biz de yanımdaki arkadaşımla beraber hiçbir şey demedik. Sadece durduk ve bekledik. Ve adam cebindeki, ya cebindeki değildi işte, şurasındaki bıçağı gösterdi. Orayı açtı ve bana doğru baktı. Ve ben, ve ben bir dakika. Bu size oldu. Adam bıçağını çıkartmış, size gösteriyor. Ne yaparsınız? Adam önünüzde, oturuyorsunuz. Kaçmak imkansız, önünüzde duruyor. Adam da böyle yapılı biraz. Böyle hani ona böyle işte bıçağını böyle hop çekeyim de onu şey yapayım falan. Öyle ya, kolpa onlar. Ne yaparsınız? Gül alırım. Paranız yok. Benim param var mıydı hatırlamıyorum. Ama gül almamıştım. Gül alırım. Oğlum yani gül alırsanız adama biraz daha böyle bir cesaret verirsiniz. Hani der ki <laughs> sala bak, bıçağı gösterince hemen yola geldi. Demek ki ben bunun ağzına sıçarım tarzında bir şey girir.
Chat kaçmak yok. Buradan koşsanız arkadaşınız ne olacak? Arkadaşınızla aynı anda kaçamazsınız. İlla bir şey olacak, bıçaklanabilirsiniz. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir keşiş demiş ki bazen en iyi şey hiçbir şey yapmamaktır. Ve hiçbir şey yapmadım. Sadece olduğum yerde yüz yirmi kalp atışı hızımla beraber bekledim.
Abi selam, iyi yayınlar.
Saniye Abone.
V R varsa Alyx oynar mısın?
Bekledim arkadaşlar. Sonra o da gitti işte, bu kadar. Yani buydu arkadaşlar. Böyle çok hype'landım. Harbiden bekledik ve adam böyle ee, ee, falan yaptı gitti sonra. Buydu. Ama eve gittiğimde ev arkadaşıma bu durumu anlattım. Ev arkadaşım bir sinirlendi. O adamın ağzına sıçacağını söyledi. Bu da böyle bir şey. Ev arkadaşım da beni koruyan birisi tabii ki. O da bayağı kızmıştı yani o duruma. Dedi ki sahilde o adamı görürsem adamın ağzına sıçacağım demişti falan. <laughs> Bu arada Muhammed buradaysan e, teşekkürler. Beni böyle arkaladığın için. İyi, iyi ev arkadaş. Sev, severdik. Güzel, güzel zamanlardı. Onun Allah'ını mı? Özgür. Burası B G değil Özgür. Özgür, Özgür time tutuyorum, bir daha yapma. Evet, linkler var bir tane. Bir tane link var, ona bakalım. Demiş ki öğrencilerin halini anlatan bir video yaptım. O yapmış chat.